Muhteşem bir yemek yaptım arkadaşlar. Tokat'ın madımağı. Bilenler bilir, bilmeyenler de benim videomdan izleyip öğrenebilir. İzleyin lütfen. Merhaba arkadaşlar, Sevgiyle Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tokat yöresinin şahane bir lezzetini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle madımak, bu madımağın kurusu. Annem bunu kurutmuş ve bu şekilde poşetlemiş, paketlemiş, bana yolladı. Ben şimdi onu açıyorum ve şöyle bir kaseye boşaltacağım. Şu şekilde çok temiz bir şekilde kurutulmuş pancar bu, madımak pancarı. Hem kurusunu hem de konservesini yapıyorlar. Dondurucuda da saklıyorlar ama bana konserve değil de daha çok kurusu daha rahat geldi. Hiçbir işlem yapmıyorum, yıkamıyorum. Bu şekilde kullanacağım. Burada baharatlarım. Baharat olarak ne kullanıyorum? Tuz, karabiber, kimyon, kırmızı toz biber bu. Pul biber değil, toz biber. Bir de çemen otu var. Şöyle çemeni de sizlere göstereyim. Bu da yine Tokat'ta çok meşhur. Bu otu suyla karıştırıp etlerin üzerine sürerek kurutuyorlar. Çemen yapıyorlar yani, sucuk gibi. Öyle bir ot. Çok keskin bir kokusu ve çok da keskin bir tadı var. Çok fazla kokusu olduğu için çok tüketilmeyen, şehirlerde çok fazla tercih edilmeyen bir baharat bu. Ama ben pancara katacağım. Evinizde varsa, elinizde varsa kemikli et de koyabilirsiniz pancar pişirirken. Ve şöyle 3 diş sarımsak kullanacağım. 2 tane de soğan kullanacağım. Soğanı bol kullanacağım. Yağ olarak da tereyağı kullanacağım. Mutlaka tereyağı yapın. Diğer yağlarla çok fazla tadını alamayabilirsiniz. Şimdi soğanları küçük küçük doğrayarak işleme başlıyorum. Dolu dolu 2 yemek kaşığı tereyağımı aldım tencereme. Küçük küçük doğradığım soğanları da ekliyorum. Bolca soğan doğradım. Sarımsakları da koydum içerisine. Şöyle güzelce soteleyeceğim bunu. Hafifçe kavurmam gerekiyor, çiğ tadı gelmesin. Güzelce kavrulan soğanların içerisine şimdi 1 litre sıcak su ekleyeceğim.
Kaynar su ekliyorum bu şekilde 1 litre kadar. Sonra suyunu tekrardan ayarlayacağım. Evet. Kaynar su eklediğim için su şu anda kaynıyor. Kaynıyor bakın. Bu aşamada pancarları ekliyorum bu şekilde kuru kuru yıkamadan. Elimdeki tüm pancarı ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Kıvamına bakıyorum ve bu pancara biraz daha su ekleyeceğim. Çok fazla eklemeyin çünkü düdüklüde pişireceğiniz için çok su çekmeyecek. Kuru pancarları ekledim. İçerisine bir kepçe dolusu bulgur ekliyorum. Şöyle arkadaşlar pilavlık bulgur. Bakın. Bir kepçe dolusu bulguru ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Hatta bunu 1,5 da yapabilirim. Eğer ki bulgurlu seviyorsanız 1,5 koyabilirsiniz. Eğer bulguru az olsun isterseniz daha da az ekleyebilirsiniz. Buçuk bile değil. Çok hafif daha şöyle bir avuç kadar attım. Onu da karıştırıyorum böyle. Daha sonra suyunu ayarlayacağım arkadaşlar. Biraz pişmesi gerekiyor. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Şöyle baharatlarını da katıyorum. Tenceremin altını biraz kıstım. Baharatları da kattım, karıştırdım. Evet, benim bulgurum yeterli olacak. Onlar şişecek çünkü çok fazla bulgurlu olsun istemiyorum. Bu aşamada tenceremin ağzını kapatıyorum. Şöyle kapatıyorum. Ve sebze programına alıyorum. Şimdi tenceremin altını açabilirim. Buradan bir yarım saat ayarlıyorum arkadaşlar. Yarım saat fazla olabilir. Bir 20 dakika ayarlıyorum. 20 dakika pişti. Şimdi tekrardan bir bakalım. Düdüklümüzün ağzını açalım. Havasını çıkaralım şu şekilde.
Şimdi düdüklümün ağzını açabilirim. Bakın hala kaynıyor. Evet. Bulgurumuz çok iyi gelmiş. Aşırı bulgurlu sevmiyorum. Şimdi kıvamına bakacağım. Eğer gerekiyorsa ağzı açık biraz daha pişirmem gerekecek. Yaprakları pişmediyse. Çok güzel pişmiş. Şöyle çok az bir suyu var. Şöyle bakın. Bir 5 dakikada bu şekilde ağzı açık kaynatacağım. Biraz tuz ekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, 20 dakikada kuru pancarım hazır. Tokat'ın, Sivas'ın, Çorum'un, o yörelerin meşhur yemeğidir. Madımak yemeği. Hatta türküsü bile var. Şöyle bakın. 5 dakikada şöyle ağzı açık kaynasın. Ben biraz daha tuz ekleyeceğim üzerine. Şöyle bir tatlı kaşığı daha tuz ekledim. Baharatları çok iyi. Eğer imkanınız varsa tokat somunuyla, tokat ekmeğiyle yiyin. Evet, annemin ellerine sağlık diyorum. Ona da teşekkürlerimi söyleyeyim. Buradan teşekkür ederim anneciğim. Bu madımağı bana yolladığın için. Evet arkadaşlar, şahane oldu. Şimdi servis tabağına alayım. Üzerine de sarımsaklı yoğurtla servis yapacağım. Sizlere de servis önerisi o şekilde. İsterseniz sade de yiyebilirsiniz. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim sizlere. Bu madımağı Instagram'da yapıp konservesini yapıp satan arkadaşlar var. Eğer merak edenler varsa Instagram'dan getirttirebilirsiniz. Ya da Tokat'ta tanıdıklarınız varsa onlardan da rica ederseniz sizler için satın alıp yollarlar. Şöyle sarımsaklı yoğurt hazırladım. Yoğurdun katı yeriyle. Süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Ama benim bu kendi evde yaptığım yoğurt. Sarımsağı da ekledim. Şöyle birazcık çırptım. Bu hazır. Şöyle kenara alıyorum. Şimdi pancardan biraz koyacağım. Madımaktan.
Bakın kıvam bu şekilde. Kıvam şahane. Şimdi üzerine de yoğurt ekliyorum. Benim madımak tarifim bu kadar. Değişik lezzetleri seviyorsanız, yöresel lezzetleri seviyorsanız bunu mutlaka ve mutlaka yapın, tadına bakın diyorum. Şahane bir lezzet. Pancarım bu şekilde. Yöresinde aslında sarımsaklı yoğurtla yenmiyor. Yöresinde sadece ekmekle yeniyor bu. Ama tercih meselesi, yoğurtla kullanabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın. Sormak istediğiniz videoyla ilgili, pancarla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa videonun altına yorum yazabilirsiniz. Size dönüş yaparım. Hoşça kalın.